Şuradalar. Aziz Bey'im nerede? Bacım, ha böyle gideceğiz aşağı doğru. Tamam. Gel. Gel gel. Doktor çağır hemen. Doktor çağır.
İyi misiniz? Beni duyuyor musunuz?
Sadık. Beni bir daha bırakma.
Ne oldu, ne oldu?
Gelin beyim.
Biri bana bir şey anlatsın Aziz Bey'ime, ne oldu?
Dur Hanife abla, velveleye verme ortalığı.
Ya iyiyim ben, abartmayın Allah Allah.
Buz getirebilir misiniz? Geçmiş olsun.
Bacım Selin Bey'im, Fransa'dan geldi.
Duydum Sadık. Osman'ın bir de kızı varmış da haberimiz olmamış.
Buz. Tamam. Kafanıza koyun. Hastaneye giderseniz iyi olur. Kötü düştünüz.
Gerek yok.
O zaman en azından parmağımı takip edin. Yüzüme değil parmağıma bakacaksınız.
Beyim, doktor bey geldi. Buyurun.